Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Umarım herkes iyidir ve sağlıklıdır. Böyle olduğunuzu ümit ediyorum. Hepinize çok güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Tekrar yeni ve güzel bir açılımla sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım açılımda da arkadaşlar artık umudunu kesen arkadaşlarımız için olacak. Yani artık bizden olmaz diyen arkadaşlarım için bir açılım yapmayı düşünüyorum. Bakalım ne gibi cevaplar alacağız aklınızdaki kişiden. Bir arada olma konusunda ne düşünüyor? Size dair duygularında neler var? Tekrar bir araya gelme niyeti var mı? Bunlara bakmış olacağız. İnşallah farkındalık dolu bir açılım olur. İnşallah size fayda eden bir açılım olur. Her zaman niyetlerim bu yönde. Tabii ki kanalıma abone olan, beğeni bırakan, yorum yazan tüm arkadaşlarım benim güzel enerjilerime dahildir. Şimdiden de her birinize bana destek verdiğiniz için ve her daim emeği koruyup kolladığınız için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Evet, haydi bakalım. Şimdi kişinin enerjileriyle bir başlayalım. Şu anda kişi kendini nasıl hissediyor? Aklınızdaki insan ne durumda bir bakalım. Sonra da devam etmeyle ilgili ne düşünüyor? Yani tamam mı devam mı noktasına da bakacağız. Evet, haydi bakalım. Şu anda kendini nasıl hissediyorsun? Beni dinleyen arkadaşımın aklındaki insan nasıl hissediyorsun? Gündeminde neler var? Bir söyle bakalım. Evet, evinde olmaktan çok mutlu arkadaşlar. Ev gibisi yok diyor. Ya bu kişi kendi evinden bahsediyor ya da ailesiyle birlikte yaşayan birisi mesela. Çok iyiyim, çok konforluyum, evin sıcaklığı, evin huzuru hiçbir yerde yok diyor. Yani aklınızdaki kişi böyle son derece evcimen enerjilerde. Belki evden çok fazla dışarı çıkmıyor olabilir. İşlerini evden hallediyor olabilir. Evde çalışan bir insan olabilir. Ama evdeki rahatlık hiçbir yerde yok diyor. Ya da çok uzun süre belki ailesiyle ayrı kaldı, kendi evinden ayrı kaldı. Belki bir kavuşma da olmuş olabilir. Bundan dolayı da ev gibisi yok. Kendimi evimde çok rahat hissediyorum diyor. Evine de çok sadık arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Yani anın enerjisinde kesinlikle kişi evine, ailesine, yuvasına çok sadık olduğunu söylüyor. Yani diyor ki benim kalbim sürekli onlarla, her zaman onlarla. Ne olursa olsun, araya ne girerse girsin, ailemi çok seviyorum ve onlara olan sadakatim devam ediyor. Her daim var diyor.
Bunun dışında bu kişi şu sıralar birilerine de fena halde öfkelenmiş arkadaşlar. Yani uca kadar geldim, sınıra kadar geldim. Laflar ağzımdan çıkacak, ha çıktı ha çıkacak. Ama kendimi tutuyorum diyor. Ama her anda bir mesaj atabilir mesela. Her anda bir iletişime geçebilir, arayabilir. Çünkü kişinin kendisini çok zor bir şekilde frenlediğini düşünüyorum ben. Burada bir engelleme var, burada bir kendini tutma durumu var ama şöyle söylüyor sanki. Bir arasam, bir konuşsam neler neler söyleyeceğim şeklinde düşünüyor. Tabii ki bu bir kısmınız için şu da olabilir, uca kadar gelmesi. Belki de hani bir şeylerde kendini tutuyor, aramamak, sormamak adına, iletişime geçmemek adına. Burada da uca kadar geldim diyor, yani özledim, yani merak ediyorum, ne yapıyor, ne ediyor. Burada da bir mesaj ve iletişim var gibi geldi bana. Yani dolayısıyla her halükarda iletişime geçme niyeti var, mesajlaşma, arama vesaire ama ne diyor? Hemen yapmayacağım bunu diyor. Yani burada bir frenleme durumu söz konusu arkadaşlar. Ve bu kişi bu sıralar böyle birine bir hediye alma hazırlığı içinde olabilir. Yani birinin bir doğum günü ve vesairesi yaklaşıyorsa sanki böyle hediye seçiyor gibi, hediye bakıyor gibi ya da düşünüyor gibi, ne alsam ne yapsam şeklinde inceden inceye düşündüğü bir durumu var. Ve bunun dışında kafasında pek çok şeyi çok fazla düşünüyor. Özellikle de bazı taşları yerine koymaya başlamış. İnsanlarla ilgili olabilir, iş ve aileyle ilgili olabilir. Artık taşlar yerli yerine oturdu diyen, sanki hayatını böyle bir düzene sokmuş bir insan havasında gibi gözüküyor. Yani hayatını onarmış arkadaşlar. Hayatını tamir etmiş. Hayatındaki yamaları tamamlamış. Bu şekilde bir durumu var ve kendimi çok daha iyi hissediyorum diyor. Çünkü bu kişi fazlaca uğraşmış, fazlaca uğraşmış. Özellikle de her şeyini kendi yapan biri anladığım kadarıyla. Tek tek kendi uğraşıyor tüm işleriyle. Yani başkasına işte git şu işimi hallet diyebilen biri değil sanki. Birebir orada olması lazım, bizzat kendisi halletmesi lazım ve o yüzden de diyor yaşamımda sahip olduklarıma hani çok minnettarım. Çünkü hepsini kendim çalışarak, didinerek elde ettim. Ve pek çok şeyi de onardım, tamir ettim diyor. Tabii ki bu onarım ve tamirat insanlarla arasındaki ilişkilerde de olabilir. İşte görüşmediği, konuşmadığı biri vardır mesela. İlişkiyi tamir edebilmek adına barışmıştır. Ya da çok aksi biri vardır karşısında ama ne yapıyordur o? Onun gibi davranmıyordur. Daha yumuşak, daha mülayim davranıyordur. Yani insan ilişkilerinde de, kendi güncelinde de, maddiyatında da, ailesinde de bir onarım ve tamirat var bu kişinin. Ve bu beni inanılmaz derecede rahatlatıyor diyor arkadaşlar. Ve bu aralar çok mutlu tesadüfler yaşadığını söylüyor. Pek çok Güzel tesadüf. Yani nasıl olabilir mesela uzun süredir görmediği bir arkadaşını görmüştür. Ya da uzun süredir denk gelmediği, çok istediği bir şeye denk gelmiştir mesela, bulamıyordur. Çok mutlu tesadüfler de var etrafımda diyor. Ve hayatı çok sorguluyor arkadaşlar. Bu ara sorduğu en büyük soru da, en önemli soru da neden sorusu, neden? İşte neden öyle söyledi, neden yaptı, neden yapamadım, neden gitmiyorum, neden bakmıyorum vesaire vesaire. Neden sorusu kişi için şu anda gerçekten çok ön planda gibi gözüküyor. Evet. Tabii size de sorular soruyor olabilir. Daha meraklı olabilir yani bu anlamda. Peki sizden olur mu? Buna bakacağız arkadaşlar. Bugün umudunu yitiren, artık bizden olmaz diyen arkadaşlarımız için bir açılım yapıyoruz biliyorsunuz. İletişimsiz olanlar tabii ki aynı şekilde bu açılıma dahil. Bitenler, ayrılık yaşayanlar ya da şu anda arada soğukluk olanlar, acaba bitti mi, bitecek mi, devamı olacak mı diye düşünenler, hepsi için geçerli bir açılımdır. Zamansız zamana niyetlidir. Yani bu videoma her ne zaman rastlarsanız o an için size geçerli olacaktır arkadaşlar. Tabii ki abone olduysanız ve yorum yazdıysanız, beğendiyseniz arkadaşlar bunu da tekrar hatırlatmış olayım lütfen. Evet, haydi bakalım. Acaba bu ilişkinin bir devamı olur mu? Tamam mı? Devam mı? Aklınızdaki insan bu konuyla ilgili neler düşünüyor? Bir bakalım. Evet. Tekrar güvenmek istiyor arkadaşlar ya da aradaki güveni sağlamak istiyor. Zaten güven duygumuzda herhangi bir bozulma yok, problemlerimiz başka diyorsanız güven duymak istiyor. Ya da güven duygusu arada hani sarsıcı bir etken olduysa onu tamir etmek istiyor. Güvenmeliyim. Yani burada ya sıfırdan bir tanıma var, güven duyma var ya da bozulan o güveni yerine telafi etme durumu söz konusu. Çünkü bu kişinin en temel ihtiyaçlarından birisi arkadaşlar. Adeta onu yaşama bağlayan, yaşam enerjisini yükselten, ilişkilere karşı moral motivasyonunu yükselten yegane şey güven diyebilirim. Bu anlamda kişi biraz sert bir tavır sergiliyor olabilir. Biraz böyle dediğim dedik olabilir. Sizi türlü türlü sınavlardan geçiriyor olabilir. Ve bana kalırsa biraz da böyle stratejik ilerliyor gibi.
Mantık mantık ilerliyor. Çünkü burada güvenip güvenemeyeceğini ölçüyor arkadaşlar. Bu ilişkinin bir şey vaat edip vaat edemeyeceğini ölçüyor. Dolayısıyla burada biraz sert bir tutumla karşılaşabilirsiniz. Burada net istekler ya da benim dediğim şekilde ilerlesin tavrı öne çıkabilir. Çünkü bu kişinin biraz da böyle yaşam enerjisi de düşmüş arkadaşlar. Hem güveni hem yaşam enerjisi bir anlamda bunun geçiş süreci olduğunu düşünüyor ve bu geçiş sürecini ipleri elimde tutarak daha çok benim yönlendirmelerimle ilerletirsek daha başarılı olacağız diyor. Böyle bir kafa yapısı var aklınızdaki insanın. Ama güvenmek, inanmak, tekrar o eski yaşam enerjisine kavuşmak çok önemli gibi gözüküyor. Ve sizin bir geçiş döneminde olduğunuzu düşünüyor arkadaşlar. Çünkü şunu söylüyor, diyor ki kupa altılısı, ruh eşi bağlantısı vardır arkadaşlar. Ve anılar, hatıralar vardır, sevgi vardır ki kupa ikilisini verdi. Bakın burada da ruh eşi bağlantınız var. Bu kişiyle aranızda derin bir bağ var. Derin bir bağ var arkadaşlar. Ne olursa olsun, araya kim girerse girsin, ne yaşanırsa yaşansın. Belli ki bu insan anılarınızın, hatıralarınızın çok önemli olduğunu düşünüyor. Ve bu kişi aslında bu anıları, hatıraları düşündükçe bir taraftan da pişman oluyor. Yani neden ben bu hatıralara yakışır şekilde davranmıyorum? Neden ben kestirip atıyorum? Neden bu kadar sertim şeklinde kişi düşünmüyor değil. Çünkü bu kişi belli ki biraz böyle sert davranmış, biraz böyle ketum davranmış ve bunun pişmanlığı inanılmaz var. Bunu çok fazla düşünüyor arkadaşlar. Bu aralar düşünceleri bu yönde çok aktif diyebilirim. Ama bunun bir geçiş dönemi olduğunu düşünüyor. Sadece dediğim gibi sizi sınıyor bazı konularda. Ölçüyor, test ediyor, mantık mantık ilerliyor. Yani stratejiyle ilerliyor bu insan. Ve şunu söylüyor, kesinlikle seni takip ediyorum ve biliyorum ki sen de beni takip ediyorsun. Senin gözün benim üstümde, benim gözüm senin üstünde. Birbirimizi hala daha takipten çıkmış değiliz diyor arkadaşlar. Yani bu kişi bilin ki bir yerlerden size bakmaya devam ediyor ve sizde gördüğü şey, bakın arkadaşlar, kalp tutan kadın, kupa kraliçesi. Yani ona olan saygınız, ona olan sevginiz, ona olan şefkatiniz, merhametiniz, anaç tavrınız. Bunlar diyor değişmedi biliyorum. Senin beni ne kadar çok sevdiğini, ne kadar çok fedakarlık yaptığını ve yapabileceğini biliyorum. Ve bil ki benim de gözüm senin üstünde. Hala daha senden vazgeçmiş değilim diyor. Bu kişi sizden vazgeçmemiş arkadaşlar. Çok net. Yaşananlar, birikimler, anılar. Hatta her iki kartta da bir ruh eşi bağlantısı var tabii ki. Bunun altı çiziliyor bakın. Büyük ihtimalle siz ruh eşisiniz arkadaşlar. Ve bu yüzden de bir şekilde birbirinizden ayrılamıyorsunuz.
Ve burada hatıralar çok fazla. Ve bu hatıralar o kadar önemli ki yani kiminiz için şöyle olabilir. Çok eskiye dayalı bir tanışıklık, çocukluk dönemi, gençlik dönemi ve oradan bu yana biriktirdiğiniz anılar. Kiminiz için de çok kısa sürede tanışıp çok yoğun şeyler ve çok yoğun hatıralar yaşamış olabilirsiniz arkadaşlar. Bundan bahsediyor ama ne olursa olsun burada sevgi vardır, masumiyet vardır. Ve arkadaşlık, dostluk da vardır. Bakın bunu da belirteyim. Yani her şeyden önce biz onunla bir arkadaşız diyor ya da sizinle ilişkiye arkadaşlığı da ekleyebildiğini söylüyor. Belki daha önceki ilişkilerinde bunu başaramadı. Ama sizinle olan diyaloğunda hem aşk olduğunu hem arkadaşlık ve dostluk olduğunu söyler. Ve dolayısıyla hani yaşadığınız tatsız süreçler için bundan dolayı çok pişman. Çünkü bu iki duyguyu bir insanla yaşamanın zor olduğunu söylüyor arkadaşlar. Ve kesinlikle duygu anlamında onu çok fazla tatmin etmişsiniz. Bu yüzden de gözlerini sizden alamıyor. Bu yüzden de hani kendini çekemiyor. Diyor ki biliyorum sen de beni takip ediyorsun. Her ikimizin gözü birbirimizin üzerinde ve bana olan duyguların azalmadığını düşünüyorum diyor. Bundan emin arkadaşlar ve bu kişi biraz böyle kendi güvenli alanından çıkmakta zorlanan biri. Yani şöyle düşünüyor mesela kendi yaşadığı ortam çok kötü bile olsa burası benim için iyidir diyebilen biri bu insan. Yani evet içten içe merak ettiği, onu cezbeden durumlar, kişiler yok değil. Özellikle sizinle ilişkisinde neler yaşayabileceğini çok merak ediyor. Ya da değişip dönüşebileceğinizi, dönüşemeyeceğinizi bunları çok merak ediyor. Kafasında takılı kalan pek çok şey de görüyorum ben bu insanda. Yani yaşamayı isteyip de yaşayamadığı çok şey var sizinle. Aklı kalmış mı? Kesinlikle kalmış. Ki zaten bundan dolayı takip etmeye devam ediyor. Ama dediğim gibi konforlu alanından çıkmakta çok zorlanan biri ve o yüzden de diyor ki biraz bende de bitiyor iş. Yani çünkü ben kendimden ödün vermekte zorlanan biriyim. Evet biliyorum ruh eşi bağlantımız var. Biliyorum uzun süredir belki görüşmüyoruz ama ben ödün veremiyorum diyor. Yani bu kişi kendi aile çevresinden ödün veremiyor olabilir. Yaşadığı şehirden ödün veremiyor olabilir. Kendi gelenek ve göreneklerinden, aile görgüsünden, bir takım şeylerden ödün vermiyor olabilir. Kendi kişiliğinden. Ama kesinlikle sizinle ilgili kafasına takılı kalan, şunu da yaşasam çok iyi olurdu dediği, böyle kafasında ürettiği fikirleri de var arkadaşlar. Ve açıkçası biraz daha kendini açmak, biraz daha zincirlerini kırmak, kendini kısıtlayan sınırlardan, kapılardan kurtulmayı çok istiyor. Bunu söyleyeyim. Bakın bu yönde duaları var. Yani rahat bir insan değil büyük ihtimalle.
Başkaları ne der korkusu taşıyan biri anladığım kadarıyla da. Bu anlamda da kendini güvenli alanlara çeken biri. Ama bir şekilde aklı sizde takılı kalmış ve ne olur, nasıl ilerler şeklinde çok fazla düşünüyor. Ve duyguları da var dedik. Duygulara ek olarak arkadaşlar değnek şövalyesiyle aşırı derecede bir özlem yaşıyor size karşı. Tabii ki burada tutku vardır, cinsellik vardır. Yanınızda olmayı çok istiyor sizinle. Çok özledim diyor. El ele olmak istiyorum, kol kola, göz göze olmak istiyorum. Ve en önemlisi de onu yargıladığım durumlardan dolayı özür dilemek istiyorum diyor arkadaşlar. Çünkü belli ki bu insan sizi çok yargılamış. Burada hem kendini de yargılamış olabilir sizinle yaşadığı ilişkiden dolayı. Eğer yasak bir ilişki ise vesaire ise, yani bu tarz bir durum söz konusuysa ya da ön yargılı olmuştur size. Hani normal bir ilişkidir, öyle ailenin kabul etmediği ya da yasak olan bir ilişki olmasa da kişi çok ön yargılıdır. Yani fıtrat olarak çok böyle eleştireldir. Bunlardan çok pişman ve bunların özrünü dilemek istiyorum diyor. Çünkü o bende hem duyguları harekete geçiriyor hem tutkuyu harekete geçiriyor. Artı yaşanmışlıklarımız çok fazla ve ben onu masumane seviyorum diyor. Arkadaşlık ve dostluk bağınız da var arkadaşlar. Bu da onun için çok değerli. Dolayısıyla bu insan son tahlilde şu kartlara, şu son 3 karta baktığımda arkadaşlar şunu yapmak istiyor. Sizinle ilgili düşündüğü konularla ilgili ki bu tutkulu bir adım atmak ve bir buluşma teklifi. Bunu en kısa sürede yapacak arkadaşlar. Çok akıcı bir şekilde. Çünkü bu kişi zamanı biraz yönetmek istiyor şu anda. O yüzden de çok hızlı bir adımla gelecek ve güzel bir sohbet, güzel bir konuşma, sıcak bir iletişim, samimi, tüm o soğukluğu götüren güzel bir iletişime geçme niyetinde tutku dolu bir adım olacak. Evet, bir buluşma teklifi gelecek ve şöyle diyecek, yani şu şekilde davranırsak şöyle olur. Ya da işte senden şunu bekliyorum, sen bunları yaparsan ben de bunu yaparım şeklinde böyle mantık barındıran bir ilişki de vardır burada, böyle dengeli giden. Dolayısıyla böyle bir durum bekliyor gibi. Yani kişi sizinle devam etmek istiyor arkadaşlar. Ne kadar sevgi dolu olduğunuzun farkında, ona ne kadar çok değer verdiğinizin farkında. Sadece kendi güvenli alanından çıkmakta zorlanan biri. Şartları kötü olsa bile kendi rutinine, kendi hayat şartlarına, alışkanlıklarına sıkı sıkıya bağlı biri. Bu anlamda konfor alanından çıkması çok zor onun için. Ama sizin gibi birini bulduğu için de kaçırmak istemiyor. Arada ruhsal bir bağlantı olduğunu düşünüyor. Çünkü sürekli onu düşünüyorum, sürekli aklımda, sürekli onu takip ediyorum dediği bir durumu da söz konusu. Bu anlamda da ilişkiye tekrar akıcılık ve sıcaklık katma niyetinde olduğunu söyleyebilirim.
Evet, bugün de böyle bir tablo çıktı karşımıza. Umarım tüm arkadaşlarım için her şeyin en güzeli ve en hayırlısı, tabii ki her şeyden önce hayırlı olması önemli arkadaşlar. Yoksa öteki türlü belki istediğiniz bir şeye çok hızlı kavuşacaksınız ama sizin için fayda getirmeyecek, hayırlı olmayacak. O yüzden her zaman bir şey isterken ne diyeceğiz? Hayırlısıysa olsun, hayırlı değilse olmasın diyeceğiz. Çok istediğimiz bir şey bile olsa arkadaşlar, bu çok önemli. Evet, Rumi ilk önce kapanışı Rumi ile yapıyordum. Bu sefer ilk Rumi'yi seçtim. Çarkı felek, yani klasik tarottaki kader çarkı geldi arkadaşlar. Şöyle söylüyor: ey seçilmiş olan sen kendi talihin ol. Ey seçilmiş olan sen kendi talihin ol dedi. Her zaman söylüyoruz, kendi yolunuzu açma görevi sizde arkadaşlar. Mutluluğunuzu, gelişiminizi bir başka insana ya da başka şartlara bağlamayın. Bu güç zaten sizin içinizde mevcut. Evet, bir manevi mesaj alalım. Şöyle söylüyor, kelimelerin gücüne dayalı bir açıklama yapmış. Çok güzel. Kullandığın tüm söz ve kelimeler titreşim yayıyor, etki yaratıyor. Sıfır ve en dip sandığından umut dolu, tarihte iz bırakmış birçok ünlü sıfırdan geldi geldiği yere. İnanç bilinçaltı ile ilgili, fikirlerin ise bilinç seviyesinde. Seni eleştirenlere takılma, senin enerji olarak rızan yoksa onlar sana etki etmeyecek. Dua kapıyı çalmaktır. Duanı etki, kapıyı çalmış ol, içeri böyle girersin. Her gece hayalini düşünüp uyu dedi. Evet, burada da dua etmenin ne kadar önemli olduğundan bahsediyor arkadaşlar. Diyor ki dua kapıyı çalmaktır. Duanı etki, kapıyı çalmış ol. Ne kadar güzel ifade ediyor. Kelimelerin gücü arkadaşlar. Evet ve size bir soru soruyor melek kartlarımız. Diyor ki neyi arzuluyorsun? Neyi arzuluyorsun? Bir sorun bakalım bu soruyu kendinize. Arkadaşlar şöyle söylüyor. Şimdi yüreğinin gerçek arzuları doğrultusunda senaryoyu yazma fırsatına sahipsin. Gerçek arzuların konusunda açık bir karar verdiğin ve hazır olduğunu ve onları hak ettiğini bildiğin zaman sihirli bir şekilde yaşamına akın edecekler. Evet, bakın ne diyor? Hazır olduğunuz zaman ve onları hak ettiğini bildiğin zaman sihirli bir şekilde gelecekler diyor. Aslında her şeyin doğru yeri ve doğru zamanı var arkadaşlar. Sizin hazır bulunuşluk seviyenizle alakalı aslında. Eğer hazırsanız, ben her şeyin en iyisini, en güzelini, en doğrusunu hak ediyorum diyerek düşündüğünüzde ve pek çok şart anlamında da hazır olduğunuzda o güzellikler zaten size gelecektir. Eğer olmuyorsa doğru zaman değildir arkadaşlar.
Böyle düşünmekte fayda var. Her zaman pozitif düşünüyoruz. Bunu unutmayalım. Ve anahtar kartımız 10 numara dedi. 10 numara. Diyor ki itibar ve yükseliş. Hadi bakalım. Neyi hafife alırsan onunla sınanırsın. Kibre kapılma ve bu hayatta neyle meşgul olursan ol, en iyisini başarmaya niyet et. Senin küçük gördüğün işin ya da görevin dosdoğru yaparsan ruhunu yükseltir. Evet, çok güzel söylüyor arkadaşlar. Bazen küçük gördüğünüz, önemsemediğiniz şeyler bir başka insanın rüyası olabilir. O yüzden elinizdeki her şeye dört kolla sarılıp şükür enerjisinde kalmanız inanılmaz önemli, inanılmaz doğru olan bir şey arkadaşlar. O yüzden de Mevla ne eylerse doğru eyler diyoruz. Verdiğinde bir hayır, vermediğinde bin hayır vardır diyoruz. Ve her zaman olumlu bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Evet, bugünlük benden bu kadar. Bugün de benimle birlikte oldunuz. Sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Her biriniz iyi ki varsınız. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakmayı ve çok iyi davranmayı unutmuyorsunuz. Hoşça kalın.